Herkese selamlar. Yaptıkları iş ne olursa olsun o bulundukları toplum içinde hep sıra dışı görünen insanlar çıkar. Bu insanların başarıları diğer bireylere ilham olmuştur. Onlar ellerine aldıkları işleri ne olursa olsun bir şekilde üstesinden gelirler. Sence bu şans mı? Kader mi? Yoksa bir büyücünün kehaneti mi? Elbette ki hiçbiri değil. Onların sırrı disiplin. Bugün o disiplini uygulayan birini hatırlayacağız. Size de ilham kaynağı olmasını isterseniz bu videoyu sonuna kadar atlamadan izlemenizi tavsiye ediyorum. Hadi başlayalım. Borsanın en karmaşık dönemlerinde bile paniklemeyen, herkes satarken alan, herkes alırken sakince izleyen bir adam vardı. Bir fon yöneticisi düşünün. on üç yılda ortalama yıllık yüzde yirmi dokuz getiri. Toplamda kırk kat büyümüş bir portföy ve Wall Street'in en sıra dışı yatırımcısı Peter Lynch. Ama bugün anlatacağımız şey sadece başarı hikayesi değil. Bu metin Lynch'in kitaplarında açıkça yazmadığı ancak davranışlarında saklı olan gizli formülleri, çelişkili görünen ama derin anlam taşıyan stratejileri ve kırk kat nasıl yapılır sorusunun gerçek cevabını ortaya koyacak. Bu bir yatırımcı belgeseli değil. Bu, finansal özgürlüğün kapılarını açabilecek bir zihinsel dönüşümün yolculuğudur. Peter Lynch kimdir ve neden bu kadar önemlidir? Peter Lynch, Massachusetts'te mütevazı bir çocukluk geçirdi. Babası erken yaşta vefat etti. Ailenin geliri azdı. Bu yüzden Lynch lisede okurken çalışmak zorunda kaldı. Tesadüfen bir golf kulübünde iş buldu. Ama bu hayatını değiştirecek yerdi. Çünkü kulüpte Wall Street'in milyonerlerini taşıyor, konuşmalarını duyuyor, finans dünyasına dair ilk izlenimlerini orada ediniyordu. Şunu fark etti. Zengin insanların ortak noktası. Hepsinin parası çalışıyordu. Bu farkındalık geleceğin en büyük fon yöneticisinin ilk kıvılcımıydı. Fidelity Magellan on sekiz milyondan on dört milyar dolara. bin dokuz yüz yetmiş yedide Fidelity küçük ve pek bilinmeyen bir fon olan Magellan Fund'ı Lynch'e teslim etti. Fon büyüklüğü sadece on sekiz milyon dolardı. Ve tarihte eşine az rastlanacak bir performans başladı. on üç yılda fon on sekiz milyondan on dört milyar dolara çıktı. Lynch yılda ortalama yüzde yirmi dokuz kazandırdı. Yaklaşık bir milyon yatırımcı Magellan ile büyük servetler yaptı. Ama asıl soru şu. Bunu nasıl başardı? Cevap: Ne matematik dehasıydı, ne süper bilgisayarı vardı, ne de içeriden bilgi peşindeydi. Onun gücü gözlemdi. Sıradan insanların kaçırdığı küçük detaylarla milyarlar kazandı. Lynch'in filozofisi, gördüğünü al stratejisi. Peter Lynch'in en meşhur sözü, en iyi yatırımlarınız günlük hayatta zaten kullandığınız ürünlerden çıkar. Bu bölüm tamamen gizemli tüyolarla dolu. Tüyo bir. Market raflarından zenginlik. Bir süpermarkette yeni bir içecek markası fark ettiyseniz, arkadaşlarınız sürekli aynı mağazadan alışveriş yapmaya başlamışsa, çocuklar yeni bir oyuncak markasına kafayı takmışsa, Peter Lynch der ki, bu trend borsaya yansıdığında çok geç olur. Bu bilgi yansımadan önce fark eden kazanır. Nike, Dunkin' Donuts, Taco Bell. Erken dönem Lynch yatırımlarının çoğu basit bir tüketici gözlemlerinden geldi. Tüyo iki. Sıkıcı şirketleri sev. Peter Lynch'e göre en iyi şirketler: adı sıkıcı olan, iş modeli sıkıcı olan, kimsenin ilgilenmediği sektörlerde çalışan şirketler. Çünkü insanlar sıkıcı şirketleri asla araştırmaz. Fiyatlar düşük kalır ve fırsat oradadır. Örnek: çimento, lastik, tekstil, ambalaj, bakım onarım firmaları. Tüyo üç. Buzdolabı testi. Bir şirkete yatırım yapmadan önce kendine şu soruyu sor. Yarın bu şirket yok olsa kimler etkilenir? Eğer cevap herkes ya da birçok kişi ise güçlü şirket. Cevap kimse fark etmezse uzak dur. Büyüme hikayeleri. Ten bagger avına çıkmak. Peter Lynch finans tarihine geçen bir kelime icat etti. Ten bagger eşittir on kat kazandıran hisse. Ama Lynch bununla yetinmedi. Onun portföyünde yirmi kat, otuz kat, hatta kırk kat kazandıran hisseler vardı. Bunlar rastgele bulunmuş hisseler değildi. Hepsi dört aşamalı gizli bir stratejiyle seçiliyordu. bir. Küçük başla. Büyük şirketler yavaş büyür. Peter Lynch küçük şirketleri severdi. Çünkü yüz milyon dolarlık şirketin bir milyara çıkması kolaydır. iki. Büyüme hızını takip et. Özellikle şuna bakardı. Satış büyümesi, kar büyümesi, mağaza sayısı artışı, yeni pazar girişleri. üç. Sektörün henüz fark etmediği şirketleri bul. En çok para erken yatırım yapanlara gider.
dört. Basit ama güçlü bir ürün. Peter Lynch karmaşık şirketleri sevmezdi. Basit ürün eşittir yüksek sadakat eşittir yüksek büyüme. Peter Lynch'in kullandığı altı altın kural. Kural bir. Araştırma senin silahındır. Stock picking eğlence değildir. Bir şirket alıyorsan bir işletme payı aldığını unutma. Kural iki. Panik senin en büyük düşmanındır. bin dokuz yüz seksen yedi çöküşünde Megill'ın yatırımcılarının çoğu zarar etti. Sebep? Fon düşüşteyken korkup sattılar. Lynch hepsine güldü. Ben satmamıştım ki. Kural üç. Bir şirket neden değerli? Bir cümleyle açıklayabilmelisin bunu. Eğer bir şirketi on saniyede açıklayamıyorsan o şirketi anlamamışsındır. Kural dört. Bilançoya bakmayı bil. Peter Lynch borcu olmayan şirketleri severdi. Borç kriz döneminde öldürür. Kural beş. Sabır eşittir servet. kırk kat getiri altı ayda gelmez. Bazen beş yıl, bazen on yıl beklemek gerekir. Kural altı. Ekonomiyi boş ver, şirketi takip et. O makro tahmin yapmazdı. Fed ne yapacak, piyasa ne olacak asla umursamazdı. Ekonomiyi on ekonomist bir araya gelip tahmin edemiyorsa ben neden uğraşayım derdi. Lynch'in gizli sınıflandırma sistemi. altı tür hisse. Peter Lynch tüm dünyadaki şirketleri altı türe ayırdı. Birinci, yavaş büyüyenler. Slow growers. Büyük, oturmuş, temettü veren şirketler. Beklenti düşük. İkinci, orta seviye büyüyenler. Stalwarts. Yılda yüzde on, yüzde on iki büyür. Güvenli limanlardır. Üç. Hızlı büyüyenler. Fast Growers. Peter Lynch'in favorisi. Ten bagger'ı burada başlar. Dört. Dönüşüm yaşayanlar. Zor durumdayken toparlanan firmalar. Beş. Varlık şirketleri. Şirketin gizli değeri vardır. Arsa, patent, maden gibi. Altı. Döngüsel şirketler. Ekonomiye duyarlı sektörler. Doğru zamanda alınırsa büyük kazandırır. Yatırımcı psikolojisi. Lynch neden hep sakındı? Borsada para kaybedenlerin çoğu bilgi eksikliğinden değil, psikolojik hatalardan kaybeder. Lynch'in geliştirdiği zihinsel disiplin. bir. Gürültüyü sustur. Haberler, tahminler, manipülasyonlar hepsi yatırımcıyı paniğe sokmak için hazırlanmış gibidir. iki. Hisse düşerken sakin ol.
Şirket değişmediyse problem yok. Kimse borsada düşüşten kaçamaz. Kaçılamayan şeyden korkma. üç. Bilgiyi değil, sabrı yönet. Herkes araştırır. Herkes analiz eder. Ama az kişi sabreder. Lynch'in portföy örnekleri ve Ten Bagger vakaları. Dunkin' Donuts, Taco Bell, Ford, Philip Morris, La Quinte, Fannie Mae. Hepsinin ortak yanı basit ürün, agresif büyüme ve düşük değerleme. Ve gelelim Türkiye borsasına uyarlanmış Lynch stratejileri. Uygulanabilir sektör örnekleri. Gıda perakende, ambalaj, havacılık yan sanayi, büyüyen teknoloji firmaları, sağlık ve ilaç, ihracat ağırlıklı üreticiler. Neye bakılır? Satış büyümesi, yurt dışı pazarı genişlemesi, borçluluk, net kar marjı, sektör liderliği ve yönetim kalitesi. Peter Lynch'in kırk kat getiri formülü. bir. Basit, anlaşılır bir iş modeli. iki. Hızlı büyüme. üç. İşinde liderlik. dört. Düşük borç seviyesi. beş. Her zaman uzun vadeli düşünme. altı. Hiçbir zaman paniğe kapılmama. yedi. Gözlem gücü. sekiz. Şirketleri kendi hayatından seçme. dokuz. Erken giriş. Ve en önemlisi on. Sabır. Ve efsanenin gerçek sırrı. Belki de tüm bu yolculuğun en gizli sırrı hiç anlatılmayan şeydi. Peter Lynch hiçbir zaman en zeki olduğunu söylemedi. Hatta kendisini sık sık ortalama bir adam olarak tanımladı. Onu farklı yapan şey zeka değil. Gözlem artı cesaret artı sabır üçlüsüydü. Borsada kazanmak için dahi olmanız gerekmiyor. Ama ortalama bir insanın görmediğini görmeniz gerekiyor. Ve bu plana uyarsan işte kırk kat getiri böyle geliyor. Videomu buraya kadar izlediysen ve beğendiysen kanalıma destek olmak için abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutma.